Bu toprağa kan düşende yiğit bağrı ses verir. Kürşat, Yamtar, Dedem Korkut, Ulu Çağrı ses verir. Zigana'dan haykıran da özüm ağrı ses verir. Göğe yücelen dağların döş başında kar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun. Sinesi vatan diyenin özü yara bağlamış. Laçin, Hocalı, Şuşa, yatlar kara bağlamış. Kül çayında gözyaşı var, Aras kara bağlamış. Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya'ya ağır olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dağları taşları izbe yamaçları en sert kışları aştık geldik. Yerlere göklere puslu denizlere sığmadık engine taştık geldik. Dertleri aşkları nice gözyaşları hepsini geride bıraktık geldik. Kırmızı akları onca savaşları bayrağı tarihe yazdık geldik. Bir kere on kere yüz kere bin kere el ele el ele Türkiye. Bir kere on kere yüz kere bin kere el ele el ele Türkiye.
Bastığın toprağı tanı, tozun bile hakkı var. Dağın, taşın, kurdun, kuşun, yozun bile hakkı var. Bu vatanda, bu toprakta yaşayandan tuzun bile hakkı var. Özü namert olanlara, özü hain olanlara bu yeryüzü dar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun. Kafkasya'dan esen yeller elbet bizim yelimiz. Kırgız, Kazak, Özbek, Azer, diller bizim dilimiz. Musul, Kerkük, Can Karabağ, eller bizim elimiz. Haykır sefayem haykır, Turan eller var olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dağları taşları izbe yamaçları en sert kışları aştık geldik. Yerlere göklere puslu denizlere sığmadık engine taştık geldik. Dertleri aşkları nice gözyaşları hepsini geride bıraktık geldik. Kırmızı akları onca savaşları bayrağı tarihe yazdık geldik.
Bir kere, 10 kere, 100 kere, bin kere el ele el ele Türkiye. Bir kere, 10 kere, 100 kere, bin kere el ele el ele Türkiye.